Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran yumuşacık bir poğaça tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle mayamızı aktifleştirelim. Kabımızın içine bir paket yaş mayayı ufalayalım. Mayamızın üzerine 2 su bardağı ılık sütümü de ilave ediyorum. Daha çabuk aktifleşmesi için 1,5 yemek kaşığı toz şekerini ekliyorum. Ve maya eriyene kadar karıştırıyorum. Toz şekeri mayanın aktifleşmesini daha hızlı sağlar ama tuz tam tersidir. Mayalanmasını geciktirir. O yüzden tuzu hep mümkünse aralarda veyahut da en son eklemeye dikkat edelim. İçine 1 su bardağı sıvıyağ ekliyorum. Bir tane yumurtanın akı, sarısını da üzeri için ayırdım. Ve bir tepeleme tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yaklaşık 5 su bardağı kadar da un kullanıyorum ama bu ölçü her zaman tutmayabiliyor. O yüzden azar azar ekleyip kıvamını ayarlamanız gerekiyor. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar un ekleyip yoğuracağım. Hamurum toparlandı. Hatta ben size kıvamını da şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur. Biraz ele yapışıyor ama olsun, çok fazla un ekleyip sertleştirmeyin hamurunuzu. Bu şekilde yumuşak hamurla yapılan poğaçalar her daim daha lezzetli ve daha böyle puf puf kabarıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Üzerini kapatıyorum ve oda sıcaklığında üzerine bir battaniye veyahut da örtüyle örterek 1 saat kadar hamurumu mayalandıracağım. Hamurumu orta büyüklükte bezelere bölüyorum.
Hamurumun hepsini portakal büyüklüğünde olacak şekilde bezelere ayırdım. Ve şöyle üzerlerini toparlıyorum. Poğaçaların iç harcı için ben peynir ve maydanoz kullandım. Siz isterseniz farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. İlk yapmış olduğumuz bezeden açmaya başlayalım. Çok fazla bastırmadan şöyle hafif hareketlerle bezemi açıyorum. Ve ortasına şöyle az miktarda harcından döküp kenarlardan bohça şeklinde katlayarak işlemi bitiriyorum. Tekrardan bir tane daha gösteriyorum size. Bezemi yanıma aldım. Şöyle hafif hareketlerle açıyorum. Arasına harcımdan şöyle bir yemek kaşığından biraz daha az ekliyorum. Ve kenarlardan bohça şeklinde kapatıyorum. Üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısı ayırmıştım. Onun içine bir yemek kaşığı kadar süt ekliyorum. Ve poğaçalarımın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ve son olarak üzerine susam ve çörek otuyla süslüyorum. Poğaçalarımın üzerine susam ve çörek otuyla süsledikten sonra 190-200 dereceli fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğim.
Puf puf yumuşacık poğaçalarımız pişti. Ve inan o kadar güzel kokuyorlar ki anlatamam ben bu kokuyu. Hatta bir tanesini size göstereyim. Puf puf yumuşacıklar. İçlerini de göstereyim. İçleri biraz sıcak yalnız. İçleri de böyle. Mutlaka denemelisiniz bence bunu. Efsane bir şey. Tel tel içi. Deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.